Sevgili yükselen boğa, Astrokolik'le astroloji kanalıma hoş geldin. Bu ay senin için çok önemli bir ay ve ben de bu ayın tutulmasını sana anlatıyor olacağım. Yükseleninde gerçekleşecek bir ay tutulması yaşayacaksın. Zaten 25 Ekim'deki güneş tutulması da senin için önemli bir tutulmaydı. Çünkü biliyorsun ki bu yılın tüm tutulmalarını Akrep Boğa hattında yaşadık. Bu yüzden aslında değişimin en önemli ayağını sen oluşturuyorsun ve bu ayda senin için çok önemli ve çok değişimleri içerebilecek bir ay. Konforu artık bırakman gerekiyor ve sen de bunun farkındasın. Kendini değiştirmen gereken, kendin için kendini değiştirmen gerekenleri farkına varacaksın. Bu yüzden değişimin sancısını en çok sen hissediyor olabilirsin. Uranüs zaten yükseleninden ilerliyor ve bu tutulmada Uranüs başrolde. O yüzden gerçekten karakterin, kimliğin, hayata bakış tarzın, amaçların, mücadele tarzın, her şey aslında yani ana gündemin, ana kimliğinle alakalı, hayata bakışınla alakalı, insanların seni algılayış biçimiyle alakalı önemli bir değişim rotasından geçiyorsun. 2022'nin belki de sana en önemli öğrettiği şey kendine daha çok güvenmen, kendine daha sağlam, daha özgüvenli bir bağ kurman, daha hedeflerine odaklanabilmen ve bir şeyde kararlı ve istikrarlı bir şekilde gitmeyi öğrenmen. Bunların farkına varman gerekiyordu ve sen de aslında yaşadığın bu süreç içerisinde, bu yıl içerisinde henüz farkında olmasan bile ne kadar yol kat ettiğini ileride geriye dönüp baktığında 2022 yılının seni ne kadar çok değiştirdiğini ve büyüttüğünü fark ediyor olacaksın. Bu tutulmanın akrep ayağı ilişkilerle alakalı bir alanına denk geliyor. Yani uzun ilişkilerin, evlilik, ortaklık, her türlü aslında ikili ilişkiler bu ay bu tutulmayla beraber önemli bir farkındalık kazanıyor. Bir takım gerçekler ortaya çıkabilir, bir takım yüzleşmeler yapmak durumunda kalabilirsin. Belki eski sorunları tekrardan gündeme gelmesi, eski acıların tekrardan ilişkilerinle bağlantılı olarak gündeme gelmesi söz konusu olabilir ve bunlar birazcık senin canını yakabilir. Bazılarınız için ilişkilerle alakalı tamam mı, devam mı sorusunun cevaplanması gerekebilir. Yani bir takım yol ayrımları yaşanabilir. Önemli bir gerçekle yüzleşmek aslında kendinizle alakalı önemli bir karar vermenizi de tetikleyecektir. Yani biraz burada etki tepki meselesi. Etkiyi karşıdan alacaksınız ve tepkinizi kendiniz için ortaya koyuyor olacaksınız. Bu tutulmada başrol sizsiniz ve bu yüzden de Odağınızı ilişkiler alanında tutarken aslında kendinizle alakalı değişmesi gerekenleri fark ediyor olacaksınız ve bu anlamda da konfor alanınızdan çıkmanız gereken noktaları fark ediyor olacaksınız. Bunları kabul etmek kolay olmayacak. Çünkü Güney Ay düğüm tarafı, yani akrep tarafı ilişkiler alanında olduğu için mevcutta tuttuğunuz ilişkiyi bırakmak istemeyebilirsiniz. Vazgeçmek kolay olmayabilir ve kıskançlık, kin, intikam, yoğun tutku, sahiplenme isteği, vazgeçmeme isteği, hani bunlar çok yoğun olabilir. Biraz burada tutkular, takıntılar birbirine girebilir. Sevgi nefret ilişkisi tadında ilerleyebilir ve bu da sizi çok yıpratabilir. O yüzden bu tutulmanın sana en önemli mesajı ne olursa olsun tüm riskleri kendin için al, kendini merkeze koy ve kendin için sağlam, güvenli, huzurlu, istikrarlı bir yol çizmen gerekiyor ve bunun için gerekirse risk almalı ve ilişkilerine dönüştürmelisin. Bitmesi gereken ilişkileri bitirmeli ve gitmesi gerekenlere artık veda etmelisin. Çünkü bu hayatta her zaman sadece kendinle kalacaksın ve en önemli dayanan da kendin. O yüzden umarım senin için önemli farkındalıklı bir tutulma dönemi olur. Ayrıca Mars para evinde geri gidiyor, yani retro yapıyor. Bu yüzden ilişkin için bir takım harcamalar yapmak durumunda kalabilirsin. İkili ilişkilerin ve ortaklıkların belki de davalar sebebiyle kendi harcamalarını kontrol etmen gerekebilir. Bu anlamda da parasal anlamda Ocak ayına kadar önemli bir harcama yapmamanı, önemli bir riske, önemli bir büyük yatırıma girmemeni tavsiye ederim. Umarım senin için güzel bir tutulma, güzel bir ay olur. Ve umarım kendine sımsıkı sarılırsın ve toksik olan hangi ilişkin varsa ondan bir an önce uzaklaşırsın. Güzel bir farkındalık dönemi olsun. Belki de bu tutulma iyi bir şekilde yönetilirse partnerinle beraber açıklarınızı fark ettiğiniz ama onları da bir şekilde kendini değiştirerek yine kendini ön plana koyarak önemli böyle bir ilişki değişimine de yol açabilir. Ayrıca gizli bir düşmanın varsa da bu tutulmayla beraber mutlaka karşına çıkacak ve hatta seninle yüzleşmek isteyecektir. Buna da hazırlıklı olmanı tavsiye ederim. Şimdilik benden bu kadar sevgili boğa. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.